Din olarak ortaya çıkan bir doktrinin hem din, hem devlet, hem ibadet, hem siyaset olması mümkün değildir. İslam'ın kalbindeki derin krizin nedeni İslam'ın din olmak yerine devlet ve siyaset haline getirilmesinde bulunmaktadır. Devlet ve siyasetin itikat haline getirilmesi İslam devleti ve siyaseti olarak ifade edilen anlayışın doğmasına neden olmuştur. İslam devleti ve siyasetinin kaynağının ilahi vahiy olduğu anlayışı, devletin ve siyasetin kutsallaştırılmasına, insan devletine Allah devleti olarak iman edilmesi, devleti ve siyaseti din haline getirmiştir. Bütün devletlerin ve siyasetlerin kaynağı insandır. Allah hiçbir devlete de kuruculuk yapmamıştır. Afganistan'da bir İslam devleti kurmak iddiasıyla yönetimi ele geçiren Taliban ve benzerleri Hanefi fıkhını uygulayacağını söylemektedirler. Fıkıh yani insani din anlayışı siyasal İslam'ın sorunu Hanefi, Maliki, Hanbali veya Şafii mezheplerinden herhangi birinin fıkhını uygulamayı tercih etmesi de değildir. Sorun, mezhep fıkhının devlet, siyaset ve hukuk düzeni olarak uygulanmasının dini bir zorunluluk olarak görülmesinden kaynaklanmaktadır. Mezhep fıkıhları kutsal ve ilahi sistemler değildirler. Mezhepler belirli tarihsel dönemlerdeki o mezhep mensupları tarafından üretilmiş konjektürel yaklaşımlardır. Hiçbir mezhepin fıkhı devlet, siyaset, hukuk sistemi olarak uygulanamaz. Devlet, siyaset ve hukukta referans alınacak kaynak mezhep değil, insan hakları ve ihtiyaçlarıdır. Taliban dahil bütün siyasal İslamcıların asıl asli sorunu insan dışı olmalarıdır. Siyasal İslam ideolojisinde insan yoktur. Uyanık olun. Size her söylenene inanmayın. Araştırın, okuyun. İnsan ve koyun arasındaki en büyük fark insanın güdülemez olduğu ve okuyup düşünerek doğruyu bulmasıdır. Kendinize hoşça bakın. Görüşmek üzere.